Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends Chapter iki oynuyoruz. Chapter iki çıkmış. Ee, yapımcısı falan hep aynı. Ee, o yüzden oynuyoruz tabii.
Arkadaşlar bu sefer ben de varım tabii. Bu Ahmet inanmadı ilk önce.
Evet. İnanmadım çünkü genelde sahte oluyordu ama çıkmış oğlum Chapter iki. Nasıl çıktı lan? Aga be, eski ekranı hatırladım.
Evet.
Aga be.
O sırada oyunu zor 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 zorlan bir keyifçiyim ben. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
<laughs> Oğlum ben oyunu sekiz kere bitirdim ama hesabım silindi. Arkadaşlar. Hey. Neyse, neyse, neyse.
Hesabını mı sildin lan sen?
Hayır, silinmişti sadece. Eski hesap diyorum. Ha doğru, çift. Oğlum fly hilesi açayım mı lan? Oyundan banlanmak.
Lan sekiz kişiyiz.
Oyundan banlanmak istediğim için fly hilesi açacağım. F L Y. E, enter. Anam. Oha!
Bu ne lan? Çok eğlenceli.
Arkadaşlar çok güzel olmuş oyun. O kadar kişinin girmesi tabii normal.
Arkadaşlar ben de ben Fatih'ten gördüm. Bu arada ben Fatih seviyorsanız abone olun.
Efe sen niye hep geçiriyorsun? <laughs> Kanka sen... Oo, bir de bunun domates kafaydı, o da gitmiş. What? Ne?
<laughs> Tamam. Aa, Ahmet hala içinde niye Pepsi var?
Pepsi mi? Ha. Ee, ben o...
Kanka sesi kıs sesi.
Ben karakteri öyle değiştirmiştim arkadaşlar ondan.
Ya da kısma.
Emin bu sefer hayal gücünüzdür. Ha, hani oyunun sonunda bunları hafife almışım diyor ya. Şimdi o, bu adam da yaşlanıyor, yenilerini yapıyor o yılda. Mantıklı değil mi? Evet arkadaşlar, mantıklı değil mi lan, hiçbir şey diyemiyorum. <laughs> Girme. Tamam gireceğim. Aa, domates kafa geri geldi.
Oğlum. Artık domates kabı domates değil.
Basma. Basma. Bastı ya. <laughs> Hayır.
Hayır ben seni.
Bu ne oğlum? Çok eğlenceli olmuş oyun.
Sıçtım.
Çok kaliteli olmuş. Doors'tan iyi diyebilirim.
Ya bir
Tamam, söyleme onu. Bu eğlenceli olacak. Peki. Gidip diğerlere git.
gidip tiyatroyu götürün. Kan, arkadaşlar bu arada sayıya yakalanırsanız bir şey olmuyor. Sayı, sayıdan sayı, sayının size bırakması için sadece ye, trambolinin oraya gitmeniz yeterli.
Oğlum çok güzel olmuş yalnız bence.
Hakikaten.
Ho. Kutu hala B'ydi değil mi?
Orada.
Evet. E, bu arada elimizde bir şey var. Bir de tiyatro nereye aga?
Tiyatro yok.
Mı? Nereye koyuyoruz?
Ortada yer var ya.
Ha evet arkadaşlar, orta.
Ya orası değil oğlum.
Ortada yer ne? E, evet arkadaşlar, Efe oyunu biliyor, ben bilmiyorum. Hmm.
Ahmet gel.
Evet arkadaşlar şöyle Efe'yi takip edelim. Takip edelim kardeşim.
Bak buraya bırakacaksın abi.
Evet arkadaşlar öğrenmiş olduk tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki.
Gel bakayım.
Ee, bu ne ya? Evet arkadaşlar Rainbow Friends güzel olmuş. Güzel güzel kardeşim.
Güzel oldu. Abi buradan gel.
Doors'tan sonra en iyi oyun bence. Aa çıktım. Efe oyundan çıktım. <laughs> Ha Efe bir de çıkış kapıları açılmıyordu normalde. Açılıyor şimdi. <laughs>
Ahmet gel Ahmet. Oradan gel git.
Neredesin oğlum? Sen beni nasıl görüyorsun? Aa! Ölüyordum. <laughs> Yine hiçbir canavar yok. Nasıl ölüyordum? Aha, gerçek hayatta ölüyordum herhalde.
Ahmet gel lan gel gel.
Yukarıda mısın? Neredesin? Ya oyunda zıplama yok. Alışmışım sürekli space'e basıyorum.
Ya gel şuraya gel gel arkandayım arkandayım.
Unutmak öyle. Lan. Unutmak öyle. Kolay mı sandın? Kolay sandın. Arka...
Ben küçük kuzum senin.
Evet arkadaşlar şöyle bu ne abi? Bu ne abi? Rainbow Friends güzel o. Aa, ne oldu? Neden kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun lan?
Ya yukarıya çık yanlış yere gitmiş.
Aa ne gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neredesin? Ortada buluşak.
Ya gel lan buraya.
Ortada buluşak.
Ya gel daha. Orada değilim ben de işte.
Be. Bunda kaç bölüm var Efe bu arada? Ben Fatih istiyorsun ya sen.
Oy.
Aa bütün her şey gözüktü be. Al şunu al.
Ben benim tam geldiğim yer.
Tatır tatır. Arkadaşlar eskiden tiyatro ama yeşil var amak yeşil. Amak yeşil var amak.
Mavi beni gördüm.
Amak yeşil var arkadaşlar. Ama yeşil var dedim. Amak oldu. Amak dedim yanlışlıkla. Niye ilk önceden yeşil geliyor ki? Normalde mavi değil mi?
Geldim.
Arkadaşlar şunu da şöyle alalım. Uuu. Dördüncü. Allah!
Kanka oğlum sarıyor.
Mavi beni gördü.
Aga sarıyor.
Yeşil. Arkadaşlar ölümden döndüm. <laughs>
Arka, sabahtan beri zıplamaya basanlar ben.
E o ne? Oradaki kafa ne Efe?
Ahmet sende var mı? Gel lan gel son, sonuncular.
Ha koş o zaman. Evet arkadaşlar sonuncuymuş.
İki.
Aa mouse'u kullanmayacağım aga. Mouse kullanmama challenge yapacağım.
Yok Ahmet ya. Challenge yap.
Oo gökkuşağı. <laughs> Yine bu adam geldi. Bu adam iyi niyetli mi?
Niye herkes kutulu ben değilim ya? Çok saçma. Oy verildi dedi.
Atla.
Ee, yanlışlıkla bir şeye oy verdim. <laughs> Evet arkadaşlar bu kadar kutum var. Hepsi de çok kötü kutu. <laughs> Çünkü neden kötü olsun? <laughs> Evet arkadaşlar.
O gene ortada olacak. Ortada. Yapma şunu ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa ben iki gaziymişim. Ben oyunu dokuz kere mi bitirdim aga?
Yalancı.
Görmedim. Aa on beş tane mi? Bu arada oyun zorlaşmış.
Ananı.
Aa!
Gelme.
Gelme git. Aa! Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle peşimde mavi var. Kaç yavrum kaç.
Ölme.
Gitme buradan. Neyse şarkı şöyle şarkı söyleyecek zaman değil. Oha.
Ahmet az dur. Az videoyu kapat.
Evet arkadaşlar ben de öldüm. Bir iki dakika videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Lan oyunun içinde misin? Ha gir.
Şöyle hızlıca e, girelim. Arkadaşlar bu arada üstümü beğendiniz mi? Tabii ki beğendiniz. Çok kötü bir. Aa gir şuraya.
Ahmet başladım iyi mi?
Evet arkadaşlar ne soruyor Efe Allah aşkına, tabii ki güzel olacak. Açıklamayı ne koyayım arkadaşlar? Bla bla koyayım. Hı.
Evet arkadaşlar, masumun niye orada durduğunu sormayın. Çünkü orada duruyor. Evet.
Ahmet internet mi çekiyor oğlum?
Ne?
Hadi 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 hadi.
Evet, bu arada minibüse binmemiş daha kötüydü. Minibüse biniyoruz bir de kaza yapıyoruz. Aşırı saçmaydı. En azından bunda koşuyoruz.
Ahmet ifşanı yazacağım.
Değil mi? Ne?
Ahmet kaç harfi
Li. on altı. <laughs>
beş. Hay ben senin İngilizceni çıkayım. Dı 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 dı.
Ahmet.
Ahmet Seyit koşusu. Aç lan aç.
Ha?
Seyit koşusu gençler.
Ha?
Dı dı.
E, etrafa tıklayabiliyoruz aga. Ha tamam. Aa, oyunda çift lock var.
Aa krediler diyor.
Çift lock yapın. Arkadaşlar oyunda çift lock var ve çift lock'la ekranı hareket ettiremiyorum. Bu arada çift lock daha güzel.
Yani mouse'un o sağ kısmındaki şey diyorum da.
Ha, ona basmak zorunda kalmıyorum çift lock'la. Evet arkadaşlar, şu an çift lockluyum çünkü çift lockluyum, evet.
Arkadaşlar. Aa, gene geldi bizim. Lan oğlum sen niye buradasın? Wait. Aa, siz. Aha.
Aa, şimdi biz nane yemedik mi? <laughs> Evet arkadaşlar, nane yedik. Evet, nane yedik çünkü nane yedik. <laughs>
Abi senin suçun. Buraya bizi sen getirdin.
Ha. Demek ki ben bu domates kafalıyım.
Evet.
Nasıl lan?
Çünkü domates kafadan başka bir hiçbir işim yok.
Aa, çift lock açtım ya. Çift lock çalış. Ha tamam, çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu arada çift çift lock demek.
Arkadaşlar çıkalım.
Çift çift lock demek. Shift shift lock demek.
Üç.
Aa arkadaşlar, bilmeden ataş aldım. Bu ışık mı ataş mı hiç bilmiyorum. Aa, adamlar ataşı almayı unuttu. Ya ışığa ataş diyorum ya. Çünkü ataşa daha çok benziyor. Hayır, adam ataşımı çaldı, olamaz. Şimdi onu yakalayacağım.
Yeşil var, yeşil var.
Hani?
Alamadım onu, alamadım.
Evet arkadaşlar, ters ters kaçan ben o sırada işte yakalanıyorum.
Gelme, gelme, gelme.
Arkadaşlar mavinin olduğu yere bastık ve mavinin olduğu yerden çıktık.
Lan gelme, gelme, gelme.
Gelme olsun git. Adam bana gizli bölme gösterdi sağ olsun.
Ah, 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 ah.
Tamam. Ampulmüş arkadaşlar. İki saattir ataş diyor böyle. Aa, dönme dolap, hemen bineyim. Oha, dönme dolaba bindim. Efe dönme dolaba bindim lan.
Biz bu oyunu hep burada.
Evet arkadaşlar, dönme dolaptayım şu an.
Şöyle.
Çok garip.